Poyraz Game kanalından herkese merhabalar. Bugün ne yapacağız? Bugün tabii ki de yepyeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerle beraberim. Bugün üç yüz I Q versus bir I Q'yu göstereceğiz. Gerçekten çok iyi oynayan kişiler ya da çok kötü oynayan kişiler var. İsterseniz daha çok bekletmeden hemen şu iyi ve kötü oynayanlara geçelim. Panda'dan izleyebilirsiniz. Panda adlı bir... Ay Pumba. Abi. <laughs> Bu gerçekten güzel bir taktik. Bazı kişiler yapıyor. Hmm. Preston Pumba. Aşağıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Like atmayı da unutmayın. <laughs> Gerçekten çok güzel ya. Ana abi. Gerçekten çok güzeldi. Oo, çok güzel. Yuh abi, o kadar da mallık olmaz ya. İki kişi. Utku abi, Utku. Ola. Oha, Utku seninle tanışmak istiyorum. Utku seninle tanışmak istiyorum. Krem de, e, aldı. Gidiyor, beş yük aldı. Zakarias bir iki kere çarptırdı. Of. Mükemmel. Leziz leziz. O güzel. Piper kaçtı. O Crow. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Güzel. İçeriye sokulacak ve öldü. Ardından Leon doğdu. on sekiz yüklü bir Rosa. Ee, çok rahatsız etti şimdi onu. O oha, şansa bak. Ana. Ana şimdi de Piper doğdu. Ne kadar değişik ya. Bakar mısın abi? Krala bak be. Yok şey yani, oha. Abi kaç kere doğum oldu? <laughs> Abi Leon tekrar doğmuştu da o şey olmasaydı. <laughs> Yazık oldu ya. Oh çok güzel, çok güzel. Gerçekten Piper güzel bir oyunculuk abidesi sergiledi. Cini bir plan yapıyor. Ana. Cini yetiş. Ah, tamam, okey. Ay çok kötü. Tek yiyecek. <laughs> Abi tek yedi ya. Abi çok güzel yapmışlar ya. Pew.
Bom. <laughs> Abi champion o gibi Leon mu acaba? Bakıyoruz. Bir görmezlik bastı. O Lulu da aldı. beş yük. Of, çok güzel ya. Bibi Bibi. Oo Shelly adamsın Shelly ya bölge. Gerçekten Crow Crow bir şeylere saldırıyor. Tabii ki de ölecek yani. Oha. Tara, Tara, Tara al, ikisini de alırsın sen Tara. Hadi Tara, hadi Tara. Çok güzel. O. Ay çok güzel. Hadi. Kral Top. Carl, Carl, Carl. Danny. Danny. Ay of. Abi çok güzeldi. <laughs> Abi çok rahattı ya. Bugün bir çıkardım yan hesabıma. Çok güzeldi. <laughs> Oy kral nasıl kurtardı be. Takım oldu tabii ki de. Fuck. <laughs> Oo Lina. Gerçekten çok mükemmeldi. Leon. Bir iki plan diyor. Michael. Evet şöyle gidiyor. Orada canını dolduruyor. Bunların ikisi. <laughs> Ha, bu adam çok güzel montaj yapıyor. Lütfen onun kanalında abone olun. Ama bizim kanalımızda abone olmayı unutmayın. Tek yedim. Michael orada. Pelgum El Primo'yla. Onu onda evet. Double kill falan. Güzel dublajlar da güzel. Montajlar mükemmel. Abi sen kralsın ya. Ne kadar güzeldi. Gençler biraz e, şey gel oldu. Reklam gibi. Gençler devam ediyor. Oo hadi atar mısın? Atar. Tamam. Rini Don. Of güzel bir oyunculuk mu göreceğiz? Daha görmedik. Oo Leon'a bak sen. Kral.
Oha ya, mal mısınız abi? Onu da oradan alamıyorsan yuh yani. Biraz da salaklık da var ya. Abi onu bilmiyor musun? O abi güzeldi Paquito. Trash Storm. Oo. Hayır. Es kürdüm. Ulan öylesi mi olur? Mal. Ee, Carl şu an bir iki plan yapıyor. Öldü. O şu an öldü yani. Ölmemiş. Abi. Alkışlıyorum ya. Kral ya. Vallahi kral ya. Biz niye bu kadar güzel kral olamıyoruz ya? Ama bunların kupası da yüksektir. Bak şeyin kostümü var çünkü. Ee, eskiden eski oynayanların da vardı bunlar. Of vur ulti. Of. Abi benim içim böyle tereyağı gibi eriyorum böyle, içim kalbim eriyor böyle ben bu kadar iyi oynayanları gördükçe. E, Fantik e, bir şeyler planlıyor. İkisi de ona da alacak herhalde. Aa. Piper Crow. Of. Abi mükemmel değil miydi ya? Bakalım kim? Ee... Hayır. Zıplama Crow. Zıplama işte. Ha şey. Anladım anladım. Ben o gelecek onu atlayacak zannettim. Uf. Abi adam adam triple kill yaptı ya. O Shelly'nin kostümü güzelmiş. Alırım bir daha. Of. Abi, ah çok güzeldi, çok güzeldi. Çok güzeldi. Hadi Mortis bir oyunculuk. Hadi hadi Mortis, hadi Mortis, hadi Mortis, hadi Mortis, hadi hadi hadi. Kral ve at. Heh, attı. Korktum lan bir an atamayacak diye. Uf. O mükemmel değil miydi? O Bull. Bull güzel bir oyunculuk sergiliyor şu an. O Geekswelder. Şu an gidiyor Geekswelder. O bence Geekswelder bir şeyler yapıyor, bir şeyler yapıyor. Pa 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 pum pa. Of kaç tane yük oldu ya. Şu an abi Tick'i alamazsınız var ya. Oyunu bırakırım bildiğin ya.
Hop. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi alamayacaklar mı? Abi yuh ya. Ama Dynamike daha kolay alması. İşte Tick'in daha kolay alması. Niye diye soracak olursanız. Çünkü Tick daha fazla alana bir hasar verdiği için daha iyi ya. Legendary. Of. Çok güzel kaçtı ama öldü. Hmm. Max yenecek. Ultisi falan da var. Ne dedim ama ben. Güzel. Tahminlerimiz de tutuyor. Çekti onu. Çok güzel. Ay Tara. Tara kaç Tara. Oho. Abi. Armin. Hadi bir Dynamike. Hadi bir proluk. Abi ben ben çıldırıyorum ya. Ben çıldırıyorum ya. Oh. Oh, oh, oh. Benim aralarından en iyi izlediğim buydu bence. Aralarından en iyisi buydu. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay gençler. Görüşürüz.